Şu anda Kürşat oğlum. Limonlu. Limonlu'da Mersin Limonlu
Bana geliyor la.
da bir yengeç gördük.
Bana geliyor.
Tamamen yolun ortasında gördük. Baba baba. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar.
Bak yengeç var.
Dur oğlum, hayvana zarar vereceğim. Arkadaşlar.
Abi sana geliyor söyleyeyim.
Kürşat elini verir misin şunu? Evet. Yani arkadaşlar ilk önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın. Yeni videolardan haberdar olun. Bu yengeç yani biraz garip bir yengeç. Ama bana geliyor lan bu. Sen bana mı geliyorsun? Abi bu arada gözleri bir garip. Videoda görünüyor mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar yengecin bu arada kıskaçları bayağı bir şey, videoya alıyorum şu an.
Fotoğrafını çektin mi? Bir de Hayır, hayır,
Burada üstünde desenler var.
Evet evet.
Aman aman aman.
Bir garip bir şey.
Aman, dikkat et, dikkat et. Hayır hayır hayır.
Ayakları da bilmem kaç tane ayağı var. Yani 8 tane ayağı var.
8.
Örümceklerin ayağı fazladır diye şey oluyor.
Sen şey yap. Videoyu bırak, bir de fotoğrafını çek. Güzelce.
Neyse.
Rahat bırakalım.
Arkadaşlar görüşürüz.